Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zeynep Sey'in bir kitabıylayım. Kazanırsak Kaybederiz serisinin çevrimiçi kitabı. Bu zaten serinin ilk kitabı. Öncelikle içeriğine geçmeden önce kitabı biraz inceleyelim istiyorum. Gördüğünüz gibi yeşil bir zemin üzerine karakterlerin figürleri, yazarın adı, serinin adı ve kitabın adı konulmuş. Ayrıca yayın evi, Martı Yayın Evi. Burada da gördüğümüz gibi. Daha sonra kitabın sırtını çeviriyoruz. O da bu şekilde yine serinin ismi, kitabın ismi, yazarın ismi, kitap evinin simgesi. Burada da bir tane like görüyoruz. Arkası da yine bu şekilde, yine yeşil zemin üzerine yazılarımız var. Ayrıca karakterlerin yine çizimleri burada yer alıyor. Sizin için arkayı da okuyorum. Ün ve para uğruna ne kadar ileri gidebilirsin? Bir ev seni popülerlik merdiveninde bir üst basamağa taşıyacak bir yarışma ve birbirinden zorlu görevler. Fame Evi, sosyal medya fenomenlerinin büyük ödülü kazanmak için katıldığı bir yarışma programıdır. Frame adlı sosyal medya platformunda popüler olan yarışmacılara her hafta bir görev verilir ve kameralar kayda geçer. Her yarışmacı her an izleniyor olabilir. Katılımcıların kulaklarına nasıl davranmaları gerektiğini fısıldayan yapımcıların asıl istediği ise en çok etkileşimin toplanmasıdır. Hayallerine bu yarışmaya katılarak ulaşacağını düşünen Eva Durusoy eve girdiği andan itibaren hiçbir şeyin düşlediği gibi olmayacağını anlar. Fame evi sandığından çok daha akıl almaz bir yerdir. Kamera önünde ve arkasında başka kimliklere bürünen yarışmacılar kazanmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Üstelik yıllardır hayranlıkla takip ettiği fenomen de bu yarışmacılardan biridir. Peki ya Eva girdiği bu popülerlik yarışını kazanmak için savaşırken hem kendini hem de aşkını koruyabilecek midir? Arkası da bu şekilde. İç kapak şöyle. Yazarın adı, serinin adı ve kitabın adı. Burası böyle. En başta da şu şekilde bir şey var. Frame'in açıklamasını yapıyor. Yani kitapta geçen sosyal medya ile ilgili bir bilgi veriyor. Frame, insanların fotoğraflarını, videolarını, yazılarını paylaşabildiği bir sosyal medya uygulamasıdır. Kullanıcının ne izlediğine, ne paylaştığına göre Frame dünyasının içeriği değişmektedir. Her insanın Frame deneyimi farklıdır.
Sonra da kitap başlıyor. Bu yazının üzerinde aynı şekilde Frame isimli sosyal medyanın da logosu bulunuyor. Bir F ve bir ters F sırt sırta şekilde. Yani ben öyle düşündüm en azından. F'ye benziyorlar çünkü. Bu arada ben evi Fame ve uygulamayı da Frame olarak okuyorum. Umarım okunuşları bu şekildedir. Öyle düşündüğüm için öyle okudum. Şimdi gelelim kitabımızın içeriğine. Arkada da bahsettiği gibi hikaye Frame isimli bir sosyal medya uygulamasından ortaya çıkıyor. Kitabın yazılma amacı yazarının da son sözünde belirttiği gibi sosyal medyanın insanların yaşamını nasıl etkilediği ve insanların düşüncelerini, davranışlarını çevrim içi ve çevrim dışı olarak ikiye böldüğünü anlatmak. Bunları bildiğiniz gibi biz de sosyal medyada yaşıyoruz. Bazen çevrim içiyken yaptığımız şeyler çevrim dışıyken yaptığımız şeylerden çok farklı olabiliyor. Konuşmalarımız, tercihlerimiz, sevdiğimiz şeyler, hayat tarzımız. Bazen normalde günlük hayatımızda çok mutsuzken bunu sosyal medyada çok mutluymuş gibi göstermek. Ya da günlük hayatımızda gayet günlük yerlere giderken sosyal medyada sanki her gün şık bir yerlere gidiyormuş gibi göstermek. Bunlar hepimizin hayatından örnekler. Yazar da kitapta bunlara değinmiş. Ama bunu bize küçük bir sosyal medya hesabı olarak değil de kocaman bir program, bir ev, bir hayat olarak göstermiş. Kitabı okurken insanların biraz ün ve şöhret için neler yapabileceğini ve ne kadar değişebileceğini görüyorsunuz. Her yaşanan olayda biraz daha hayal kırıklığına uğrayıp keşke bu karakter bunu böyle yapmasaydı diyordum. Kitabı bitirdiğimde öğrendim ki bunun da bir yolu varmış. Zeynepsey ayrıca bu kitabın interaktif hikayesini konu alan bir oyunun senaryosunu da yazmış. Kitabın ana karakteri Eva'nın yapacağı şeylerin kararını verebiliyor ve hikayenin devamını belirliyorsunuz. Sizin için oyunun linkini açıklamaya ekledim. Son olarak değinmek istediğim bir konu daha var. Gördüğünüz üzere bu kitabı cep boy aldım. Herhangi bir başka kitapla karşılaştırıp size boyunu da göstermek istiyorum. Standart boyda bir kitapla karşılaştıracağım. Şöyle göstereyim. Bu arada bu kitabı da okudum. Hatta bu kitapla post-it kullanmaya başladım. <laughs> İsterseniz bunu da videosunu çekebilirim size. Şimdi gelelim asıl kitabımıza.
Gördüğünüz gibi bu kitabı cep boyu aldım. Aslında bu kitabı satın alana kadar hep aklımda olan şey eğer varsa bir kitabın ciltlisini almaktı. Yani biliyorsunuz ki cep boyu seçenekler çıkmadan önce kitaplar ciltli ve ciltsiz olarak ikiye ayrılıyordu. Biz okurlar da genelde sosyal medyada onların ciltli seçeneklerini görüyorduk ve onların estetik görüntüleri dikkatimizi çekiyordu belki. Belki de öyle daha uzun süre yıpranmadan kalacağına güveniyorduk. Belki de sadece zevk meselesiydi. Evet. Ama atladığımız küçük bir ihtimal de olabilir mi? Belki de sosyal medyanın bizi yönlendirmesine izin verdik. Ciltli olanlar daha pahalı seçenek ama hikaye içerikleri aynı. Sadece yönlendirmelerden dolayı onları tercih ettik ve daha fazla para harcadık belki de. Artık kitap fiyatlarının çok fazla yükselmesi sebebiyle daha fazla kitap alamadığımı fark ettim. İşte o zaman dedim ki karton kapak ya da cep boyu olması önemli değil. Okuma yazmayı öğrendiğim günden beri kitap okumayı seviyorum ve bunun en önemli sebebi farklı dünyaları özgürce tanıyabilmek oldu benim için. Önemli olan onları okumam. Bu yüzden ciltli, ciltsiz, karton kapak, cep boy, özel baskı bunlar aslında kitapta aradığım ilk şeyler değil. Bu yüzden de cep boy kitap almaya karar verdim. Ve diyorum ki iyi ki de bu kitabı almışım. Çünkü dediğim gibi yani belki de benim cep boy almamam ya da hep ciltli kitabı tercih etmemin sebebi sosyal medyaydı. Çünkü orada hep bunlar daha estetik görünüyordu ve hep buna yöneliyordum. Ama aslında ihtiyacım olan estetik değil, içindeki bilgilerdi benim için. İçindeki hikaye, içindeki dünyaydı. Bu yüzden diyorum ki iyi ki bu kitabı cep boy almışım. Ve dedim ki belki bu konuşmalarım sizin için bir örnek oluşturur ve içerikleri aynı olan kitaplar arasından pahalı olanı almak yerine daha uygun olanı alır ve daha fazla kitap alma şansını yakalarsınız. Ya da tüm bu söylediklerimi boş verip canınız ne istiyorsa onu yaparsınız. Çünkü buradaki asıl amacım sosyal medyanın güzellemeleriyle değil, kendi kararlarınızla hareket etmeniz. Çoktan seçmeli bir hayat mı yaşamak istersiniz yoksa soruları ve cevapları yazmak mı? Karar tamamen size ait. Ama yine de eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ve lütfen kanalımla, videolarımla ilgili olan düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Tabii ki zorunda değilsiniz. Ama eğer yaparsanız benim için çok güzel olur. Kendimi geliştirmek için hoş adımlar atarım diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hepinize mutlu günler. Akşam izliyorsanız mutlu geceler. Ve kararlarınızı gerçekten kendinizin verdiği günler diliyorum. Hoşça kalın.